Miras kavgalarını bitirecek o belge için kanunun aslında sadece iki temel şart aradığını biliyor muydunuz? Evet, vasiyetnameden bahsediyorum. Türk Medeni Kanunu'na göre geçerli bir vasiyetname düzenleyebilmek, yani bu ehliyete sahip olmak için olmazsa olmaz iki kural var. Birincisi yaş şartı. Vasiyetname yapabilmek için 15 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Reşit olmayı beklemenize gerek yok. Yaşı kontrol etmek çok basit. Doğum yılınıza 15 ekleyin. O tarihten sonra vasiyet yapılabilir. Örneğin 15 Temmuz 2000 doğumlu biri 15 Temmuz 2015'ten itibaren vasiyet yapabilir. Ama asıl ikinci şart çok daha kritik. Ayırt etme gücü. Yani o imzayı atarken ne yaptığınızı, malınızı kime neden bıraktığınızı ve bunun sonuçlarını tam olarak kavramak zorundasınız. Eğer imza anında akıl hastalığı, yaşlılığa bağlı ileri derece unutkanlık veya ağır ilaç etkisi altındaysanız o vasiyetname açılacak tek bir iptal davasıyla hukuken geçersiz hale gelebilir. Önemli bir pratik not. Hukukta aydınlık an dediğimiz çok ince bir detay var. Kişi akıl hastası olsa bile şuurunun tamamen açık olduğu o kısa zaman diliminde yaptığı vasiyet adli tıp raporu ve tanıklarla ispatlanmak şartıyla geçerli sayılabilir. Ayrıca unutmayın, savurganlık veya alkol gibi sebeplerle kişiye vasi atanmış olması tek başına vasiyetname düzenlenmesine engel değildir. Önemli olan düzenleme anında zihninin berrak olmasıdır. Hukuki farkındalık videolarımız devam edecek. Haberdar olmak için abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hukuk ve adalette kalın.